Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçeme kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Kaç günlük aradan sonra bugünkü videomuza bu güzelim mum çiçeğiyle başladım arkadaşlar. Bu yıl biliyorsunuz ikinciyi açıyor. Uzun videoda çektim mi hatırlamıyorum ama short videolarda paylaşmıştım. Her tarafı kozu arkadaşlar. Her tarafından açacak yine. Coştu. İçi dop dolu. Gözükmüyor telden. İçinde bile açmış. Maşallah. Subhanallah. Evimizi mis gibi kokutuyor geceleri. Gündüz koku moku yok. Ama geceleri var. Burada da bunun çocukları var arkadaşlar bu tarafta. Çocukları derken bunlar da ondan 3-4 ay küçüktür. Ama en çok yerini o sevdi. Bunlarda da çok gonca var arkadaşlar. Açacak. Hepsi. Hepsi de devasa bir şeyler. Aşağıdaki balkonu kapladılar. Şöyle. Bir tane de burada var arkadaşlar. <clears throat> Ama bu en küçükleri. Bunda az gonca. Sabah güneşi alıyor. Balkondakinin içinde çekeyim arkadaşlar. Bugün videonun konusu yeni aldığım çiçekler. Şu Emine ablacığımın çarkıfeleği değişik bir renk. Bunu dışarı koyamıyorum. Kışın çünkü büyük bir ihtimalle almak gerekecek, burayı alışsın diye. Geldiğinde bir karış yoktu arkadaşlar. Bu kadar uzadı. Burada da Çiğdemciğimin kohleraları var. Bakın yeni yeni çıkıyorlar rizomlardan. Bunu da o getirmişti. Bunun da hiç yaprağı yoktu. Bakın kaç tane yaprak çıkardı.
Hazır içerideyken bunları da göstereyim. Bunlar Alaska fil kulağı dışarı çıkar. Belki de çıkarsaydım çok daha güzel olurdu. Ezber bozan şeyler yaşanıyor bitkilerde arkadaşlar. Size göstereceğim içerideki episkalarımın çoğunu kaybettiğim sıcaklardan ama dışarıda yanlışlıkla kılıcın dibine soktuğum bir episka arkadaşlar. Nasıl açmış göstereyim size. Salon çiçeği mi, cama yakın mı olsun, menekşe mi olsun derken yanlış bilgilerimiz var hepimiz. Bu işler yaşadıkça belli oluyor arkadaşlar. Episkalar, içerideki episkalar. Bunlar benim klasik kırmızı kohleralarım arkadaşlar. Açtılar açtılar, bu ara dinlenmedeler. Bayağı bir açtılar. Bu zaten biraz nazsız niyazsız ötekilere göre. Şimdi dışarı çıkalım. Ben yine rahat duramadım. Aldım bir şeyler arkadaşlar. Hiç kış gelmeyecek zannediyorum ya. Ay bu da buraya kadar çıkmış. İlk defa. Bir hafta oldu bunları hemen hemen dışarı çıkardığım arkadaşlar. Annesinin kopyası. İsmi Rosalinda. 3 tane daha var. 4 yavru arkadaşlar. Saat 6.30 şu an. Hava 22 derece arkadaşlar. Saat 10'dan sonra güneş iyice bastırıyor. Hava derece sıcaklığı da en çok 32-33 dereceye çıkıyor bugünlerde. Bakın dibine alırım diye soktuğum dikenler tacı fidesine kadar büyümüş. Nasıl renk duruyor burada gölgede. Hiçbirimiz iflah olmayız arkadaşlar. Daha bu sene bitki almam diye düşünüyordum. Kış geliyor. Şunun şurasında Eylül'e Ekim'e ne kaldı? Ama gene göremedim. Gene karıştırdım. Zen Garden'in kataloğunu. Bahane de hazır tabi. Sonbahar geliyor. Sukulentlere bakım yapmak gerekiyor. Gübrelere bir bakayım.
Devrilmiş. Bunun üzerine bunu bağlamak gerek. Bakın arkadaşlar. Yaza çıktığımızdan beri bu güneş enerjisinde olan episkiya. İçeridekiler kaç tanesi gitti. Kalanlar da can çekişiyor sıcakta. Ama bu burada sürekli açıyor. İki kök kılıç çektim. Dibine sokmuşum. Kesin bunu ben içerideyken koymuşumdur arkadaşlar. Ya kırılmıştır ya bir şey olmuştur, hatırlamıyorum. Şu güzelliğine bakın. O kadar sağlıklı ki. Bir küpenin dibinde de kohlera var böyle. Bu kendi çıkmıştı. Bakın ne kadar güzel oldu. Ayrı bir saksıya aldım onu. Her yere de biber sokmadan rahat duramıyorum. Mualla Hanımcığımın erdek güzeli. Böyle oldu arkadaşlar. Kocaman oldu. Ama dibinden de şöyle bir şey çıktı. Bu kuru daldı. Getirdiğimde. Bilmiyorum. Tabii o bilir. Bakın Jacobinia. Bunlar çok güzel arkadaşlar. Bunları alalım ki bunlar bitiyor. Daha yenileri çıkmış herhalde. 3 gündür sesten video çekemiyorum arkadaşlar. Harman zamanı başladı. Herkes fındığını, harmanını hazırlıyor, fındığını seriyor. O kadar yoğun sesler var ki bütün millet dışarıda. 15-20 gün artık, 20 günü geçerdi. Bu yoğunluk bitmez bizde. O beni düşüren, kırılan horoz ibiğini buraya paşa yatlara indirenin üstüne dayadım arkadaşlar. Dışarı atmadım. Çiçekleri kuru gibi. Amaç burada tohum yere atsın diye. Bakın bunlar hep kendileri çıktılar bu yıl. Her yılda tohum ekecek halimiz yok.
Bunlar benim hindi ibiklerim. Bakın arkadaşlar, saray patları patlamaya başladı ama hepsi mor çıkacak sanırsam. Burada da var. Böyle. Sespenyam kocaman oldu. İnşallah açar bu sene, gene tohum verir, açacak. Çıkarmış bakın tomurcuk şuralarda. Hostalar böyle gelmeye başladı arkadaşlar. Küpeler koza yaptı yine. Dikenler taçlarını çoğaltacağım dedim ya. Şimdi yeni dikenler tacı aldım arkadaşlar. O ithal olanlardan. Benimkinin rengi, gerçi benimkini aldığımda da aynı renkli de. Sonra o koyu pembeye döndü arkadaşlar. Bu da döner mi bilmiyorum. Ama onu kışın almıştım. Bunu. Bakın ne kadar güzel rengi. Arkadan da kardeşlemesi alttan çok güzel. Bu aldığımda da çok var. Dal budak. Tek dal değil. Onun için dayanamadım, aldım arkadaşlar. Bakın siyah bordime açtı, açacak. Bahçede her şey normal seyrinde ilerliyor. Yıldız çadırını göstereyim size arkadaşlar. Bu ara çok hoşuma gidiyor. Bu tesbih ağacı fidesinin üstünde. Buna hala yer yapamadım. Bilmiyorum nasıl yaparız. Güneş de doğmaya başladı. Amaç bunları almakta arkadaşlar. Her zamanki gibi çiçek soran arkadaşlar var. Bana onu hazırla, bana bunu hazırla. Arkadaşlar köyde oturuyorum. Kargo benim için problem. Ben bir gün ayırıp da İzmit'e gitmem gerekiyor. Hanife Hanımcığım. Bunun imkanı yok bu iş yoğunluğunda.
Bakın ben de alıyorum. Nasıl alıyorum? Sipariş ediyorum internetten. Kızımın evine geliyor kargo İzmit'e. Oradan alıyorum. Ben çiçek satmıyorum. Hala alıyorum arkadaşlar. Kargo yapmıyorum. Çiçek satmıyorum. Size aldıklarımı göstereyim. Şunu ben bir açayım arkadaşlar. Bakın. Şunları aldım arkadaşlar. Fener çiçeği, soğuğa dayanıklı bitkiler edinmeye çalışıyorum. Bu mix her rengi var. Bir tanesinde 3 tane soğan var. Birinde 2, birinde 1. Böyle. Fener çiçeği. Yanındaki bu kadarcık tek yaprak. Bakın. Tek yaprak suda yaşayan bir zambak türü. Siyah. Zen Garden'in sitesine girerseniz görürsünüz. Suda soğuktan korkmayan siyah, suyun içinde olan nilüfer gibi, su sümbülü gibi düşünün. Şu ismi Iris Black Grancom, öyle bir şey. Tam şimdi bilemiyorum. İçinde zannedersem bir tek ufacık soğan var. 120 lira arkadaşlar. Bu gördüğünüz tek yaprak 120 lira. Kargosu hariç. Suda yetişen bir bitki. Bu uygun fiyatlı bir bitki bu fenerler. Çok şey yapıyor. Çabuk ürüyor. Renkleri hoşuma gidiyor. Zengin duruyor. Onun için aldım arkadaşlar. Bir de bunu aldım. Bu da ismi neymiş? Teomara turuncu arkadaşlar. Bu da çalımsı bir şey. Çalı gibi açıyor. Turuncu çiçekleri çok severim. Enerjileri yüksek oluyor. Soğuktan korkmuyor. İndirime girmiş. Bir de bunu aldım. İndirimleri takip ediyoruz arkadaşlar. Çünkü Almaya doymuyoruz. İstiyoruz yine. Tabii bunlar gelince gittim saksı aldım. Saksı almak için Talha'nın oraya girdim. Rahat duramadım. Bu Sibold'i aldım arkadaşlar. Bu dikenler tacını aldım. İthal kocaman çiçekleri. Ama dibine bakın ne kadar çok kardeşlemesi var. Onun için aldım. Sebep çok da almak için sebep çok bize. Şöyle sukulent toprağı aldım karışık. Her şeyi içinde. Sukulentlerime bakım yapacağım. Bunları da zaten onlar için aldım. Böyle arkadaşlar. Sirkelendim geldim. Oğlum sağ olsun. Çocuklarınıza söylediniz mi? Siz becermeseniz de onlar beceriyor arkadaşlar bu işleri. Yardımcı oluyorlar. Biz de ediniyoruz. He, bir de tohumlar aldım. O en iri yurt dışı videolarında gördüğümüz hibiskus tohumlarından karışık mix gala aldım. Aldım bir şeyler bahçede. Yeni yeni türler olsun diye arkadaşlar. Almayacağız diyoruz ama duramıyoruz. Herkes istiyor. Ben de istiyorum. Birisinin bahçesinde görüyorum. Hoşuma gidiyor. Ya da bir sitede görüyorum. Hoşuma gidiyor. Dayanamayıp alıyoruz arkadaşlar. Hepimiz aynıyız. Ama ben size tedarik ettiğim yerleri söylüyorum. Ya internetten, çoğunluk Zengar'dan oluyor bu. Ya Cook Peyzaj'dan ya Özcan Çiçekçilik'ten. Başka bir yere gittiğim yok zaten arkadaşlar. Çünkü gittiğimiz zaman İzmit'e manav, kasap, market, pazar hepsini aynı gün içinde biz halletmek zorundayız. Akşam olmadan geri dönmek için. Onun için kargo, margo hiç öyle yapmaya vakit yok arkadaşlar.
Ben de paylaşmayı seviyorum. Ama evime, yanıma gelen dostlarla paylaşıyorum arkadaşlar. Elimde ne varsa. Yani bitki konusunda cimri değilim. Vermeyi de çok severim. İstemeyi derken istemeyi çok söyleyemem ama genelde zaten dostlar sevdiğini bildiğin için getiriyorlar arkadaşlar. Sağ olsunlar. Allah razı olsun. Bahçede bir sürü dost çiçeğim var benim. Benim de verdiğim bir sürü çiçekler var. Ama kargoyla değil arkadaşlar. Kargoyla olacak bir iş değil yani. Kargo benim için her zaman problem. Bakın bu da açmaya başladı. Meziyet Bayraktar diye bir arkadaş var arkadaşlar. Çiçek gruplarından bu bahçeyi ilk yaptığım zaman bahçe sıfırdı. Kozmosum bile yoktu. Düşünün, saksı çiçeklerim vardı bahçem olmadığı için. Dağıtım yaptıklarını gördüm, mesaj attım. Bana da gönderebilir misiniz diye. Bir kere mesaj attım. Daha önce hiç yazışmışlığım yoktu. Allah razı olsun, hemen kozmos, sarı şepboy, bu tip bahçe çiçeklerinden koymuş zarfa göndermiş tohum. Bahçedeki kozmosları hala onun. Vefa borcum var diye bu sene çan çiçeği tohumlarından ektim. Kadının hiç haberi yok. Mesaj attım arkadaşlar. Sana kargo göndermek istiyorum. Adresini verdi. Zaten kargo götürünce orada da bir problem çıkmış. Topraklı diye almak istememişler filan. Bir şeyler bir şeyler. Nihayet sonuçta gönderdim Ankara'ya arkadaşlar. Ankara'ya. 3 günde gitti ama gittiğinde hepsi turşuydu. Küpe fidesi koymuştum. Çan çiçeği sarmaşığı koymuştum. Hepsi turşu olmuştu arkadaşlar. Yani ne benim hevesim kursağımda kaldı. Vefa borcumu ödeyemedim gibi hissettim. Ne de onun heveslerini alabildi arkadaşlar. Ekecekti gene, tuttu mu tutmadı mı bilmiyorum. Korkudan soramıyorum da. Üzülmesin diye. Bir de böyle problem yaşanıyor kargolarda. Ben de çok şey istiyorum. İstesem göndereceklerinden de emin olduğum arkadaşlar var. Ama bu kargo meselesi yüzünden arkadaşlar söyleyemiyorum, dile getiremiyorum bile.
Bakın bu ezan çiçekleri. Gece mumu da deniyor. Yine çok uzadı arkadaşlar. İlkbahar geldi zannediyorlar. Havalar bu dereceye inince hepsi çıktılar. Benim bu sıradaki geçen seneki mor yıldızlarım bu durumda arkadaşlar. Şöyle. Şu mavi yasemine kadar gideyim. Bunlar bu sene çıkan dallar. Bu da koskoca mor yıldızdan geçen sene kalan dal. Bir tek bu kaldı arkadaşlar ki burada bu bina var. Soğuğun önünü kesiyor. Dayanmıyor. Muhakkak içeri çelik almak zorundayım kışın. Yeni yetiştireceğim. Onlar giderse elinde kalacak. Bu mavi yasemin de gidenlerden de. Çıktı, uzayamadı. Bakın bu kadar kaldı. Çıktığına şükrediyorum. Ölmediğine. Yeterli benim için. Bu sene çelik yapacağım yine. Geçen sene de yaptım. Tutmadı o arkadaşlar. Dünyanın her neresinden izliyorsanız, hangi saatte izliyorsanız arkadaşlar, hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için, yorumlarınız için, yanımda olduğunu hissettirdiğiniz için olduğunuzu hepinize ayrı ayrı selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kandır'ın Ahmet Hacılar Köyü'nde bizim bahçeden sevgiler, selamlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Dilediğiniz her çiçeği bulabilin. Bulabilmek için de sağa sola, eşe dosta, parka, yol kenarlarına şöyle bir bakın arkadaşlar. Şu an çalı zamanı ekebilirsiniz. Ekim Kasım'a kadar çalı tipi çiçekleri. Sonbahar tohumlarını atabilirsiniz. Ben mesela şepboy tohumlarını atmayı düşünüyorum bugünlerde. Elim değerse tam fındık zamanı çok yoğunuz arkadaşlar. Bir ay biz firar. Böyle. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.